Merhaba arkadaşlar. Proje ve iş geliştirmede artık sona yaklaştık. Proje yönetiminden bahsediyorduk. Proje yönetiminde proje yönetiminin neler ihtiva ettiğini anlatıyorduk. Sonra bunları maliyet, zaman bağlamında değerlendirmeleri yaptık. Proje yönetiminin bileşenlerine bahsedeceğiz. Proje yönetiminin bileşenlerinde neler var? Şimdi projelerin başarıyla sonuçlanabilmesi için proje yönetimi gerçekten önemli. Yani projeleri eğer düzgün, doğru yönetirseniz projeler başarılı olur. Bunun başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Bunlardan bir tanesi proje bütünleştirme yönetimi. Bundan da bahsetmiştik son dersimde. Kapsam yönetimi, zaman yönetimi, maliyet yönetimi, kalite yönetimi, insan kaynakları ve iletişimi bahsetmiştik. Risk, satın alma, bunlardan bahsetmiştik. Peki projeleri bu proje yönetimindeki bileşenlere bahsettikten sonra peki yöneticimiz kimdir? Projeyi yönetmek üzere görevlendirilen ve projeyi mümkün olan en yüksek üretkenlik ve düşük belirsizlik ve risk ile yürütmekten sorumlu kişiye de proje yöneticisi diyoruz. Yani bir aldığı bir işi en az riskle, en güzel üretkenlikle zamanında bitirebilen kişi de proje yöneticisidir. Şimdi proje yöneticisinin ne sorumluluğu vardır? Proje yöneticisinin birçok sorumluluğu vardır. Ekibin hangi niteliklere sahip kişilerden oluşacağını belirtmek, ekibe kimleri alacağını belirtmek, görevlerini sorumluluğuna, herkesin görev ve sorumluluklarını bildirmek, ekibin gerekli kaynaklara ulaşmasını ve gerekli eğitim almasını sağlamak, ekibin projeyle ilgili görevleri yerine getirmesini sağlamak bunun son derece önemlidir. Size bununla ilgili çok somut bir bilgi vereceğim. Bakın, küçük bir ödev hazırlama durumunda kaldınız. Bu ödev hazırlamada gruplar oluşturdunuz. Bu grubu yöneten bir lideriniz var. Yani bu ödevi algılayan, nasıl yapılması gerektiğini tasarlayan ve size görevleri dağıtan kişi sizin yöneticiniz aslında. Eminim hepiniz yönetici olma özelliğine sahipsinizdir. Ancak bazılarınız bu işi daha iyi, daha kolay, daha ne derler, daha iyi yapabilecek pozisyondadır. Onun için genelde doğal olarak birileriniz ne yapar? Seçilir ve de bu yönetici olur. Peki proje hangi nedenlerden ortaya çıkar? Şimdi projeyi niye yaparsınız? Niye bir proje yapma ihtiyacı duyarsınız? Tabii en başta yani ben size ne yapıyorum? Sizi çeşitli nedenlerle motive ediyorum ya da tehdit ediyorum ve zorunlu olarak ne yapıyorsunuz? Proje yapıyorsunuz. Bu değil. <laughs> Bunun dışında neler olabilir? Bunun dışında nedir? Piyasada ortaya çıkan bir takım pozisyonlar, proje yapmaya ihtiyaç duyarsınız. Piyasalar öyle bir durum ki piyasalarda sürekli bir dalgalanma söz konusu ve piyasalarda güncellenme söz konusu. Örneğin şu virüs salgını dolayısıyla ne ortaya çıktı? Piyasalarda müthiş bir boşluk, müthiş bir fırsatlar çıktı. Şimdi bir sonraki hafta derslerimde ondan bahsedeceğim. Nasıl fırsatlar çıktı? Projede biliyorsunuz kontradiff dalgalanmaları dolayısıyla ne oldu? Bir takım döngüler meydana geldi. İnişler çıkışlar meydana geldi. İniş meydana geldi. Bütün dünya ekonomisi inişler meydana geldi. Hatta bazı uzmanların söylediğine göre iki rakamlı azalmalar, düşüşler meydana geleceğini söylüyorlar büyümelerde. Yani ekonomiler büyümedi. 2020 yılında ekonomilerde küçülme meydana geliyor. İşte bu neyi ortaya çıkarıyor? Bu bizim yeni bir bakış açısına, yeni bir anlayışa ihtiyaç duyduğumuzu ortaya çıkarıyor. Bu küçülmeden mümkün olduğunca az zararla çıkmamız için. Demek ki piyasada ortaya çıkan nedenler proje yapmayı gerektiriyor. İkincisi işletme ihtiyaçları. İşletmelerin biliyorsunuz birçok ihtiyacı vardır. İşletmelerin çeşitli şekillerde bir takım ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Yine çok somut bir örnek vereceğim. Torku ne yaptı? Yerli yoğurt mayası ürettiğini deklare etti. Şimdi yerli yoğurt mayası ne? Şimdi diyeceksiniz ki o yoğurt mayası ne hocam? Evet, yoğurt mayası. Bizim yediğiniz, marketlerden aldığınız yoğurtlar biliyorsunuz sütün içine yoğurt mayası konularak yoğurt haline getiriliyor. Peki o maya nereden geliyor? O maya bugüne kadar ithal ediliyormuş. Fransa'dan ithal ediliyormuş. Yani biz Fransa'dan o mayayı üretemiyoruz. Fransa'dan endüstriyel mayayı alıyoruz. Geliyoruz, onu yoğurdu sütümüzün içine katıp yoğurt yapıyoruz. Şimdi Torku ne yaptı? Biz dedi madem biz Fransa'dan alıyoruz, öyleyse yıllık 30 milyon dolar gibi bir rakamı Para vereceğimiz bu paraya ne yapalım? Biz kendimiz üretelim, üretebilir miyiz? Süt fabrikamız var, peynir fabrikamız var. Peki bu mayayı üretebilir miyiz? Ürettiler. Üretilebilir miymiş? Üretilebilirmiş. Demek ki dışarıdan alma yerine kendinde ne yapabilir misin? Yapabilir misin? Peki bunu nereden ortaya çıktı bu ihtiyaç? Kendi fabrikası için ortaya çıktı. Dışarıdan aldığın o yoğurt mayası biliyorsunuz dövizle geliyor ve girdi maliyetlerini artırıyor. Öyleyse biz bunu kendimiz üretirsek maliyetlerimizi düşürürüz. Evet, işletme ihtiyacı bakın. Üçüncüsü müşteriler. Ben size hep şunu söylerdim. Müşteri ne ister? Yani tüketicilerin ne istediğini eğer bulabilirseniz sizin ilerleme şansınız yüksek demiştim. Müşteri istekleri önemlidir. Müşteriler bir takım yenilikler isterler, değişiklikler isterler. Müşteriler ya şöyle de yapsan iyi olur derler. Mesela bilgisayarlarda bana göre eksik bir parça, bilgisayarların taşınabileceği bir tane kulp yok. Herkes çantaya koyuyor. Oysa ki çantaya koyma yerine bir tane kulp yapılsa daha iyi olmaz mı mesela? Teknolojik gelişmeler yine projenin ortaya çıkma nedenlerinden bir tanesi. Bildiğiniz gibi teknoloji sürekli ilerliyor, gelişiyor ve bir takım değişimler meydana getiriyor. Teknolojik gelişmeler de yine projenin ortaya çıkma nedenlerinden bir tanesi. Ve nihayetinde yasalar çıkıyor. İşte bunun da daha önce çok bahsetmiştim bundan. Yasalar da bir takım değişiklikler için ne yapabiliyor? Proje yapılma nedenini ortaya çıkarıyor. Peki proje süreci ne? Projelerde bir de süreç yönetimi var. Yani projelerin başlangıçtan bitimine kadarki olan yönetime biz ne diyoruz? Proje süreç yönetimi diyoruz. Peki bu yönetimde nasıl ortaya çıkıyor? Önce fikirle ortaya, denk bir tane fikir ortaya çıkıyor. Bir çıkan fikrin üzerine ne yapıyorsunuz? Bu fikri önce bir kişide bir fikir çıkıyor. Denk bir fikir çıktı. Çıkan fikri en yakından birkaç kişiyle istişare dediğimiz bir kavram var. İstişare ediyor. Diyor ki biz bu projeyi yapacağız ama bu projenin işte şöyle şöyle ihtiyaçları var. Bunu yapabilir miyiz? Yapmamız mümkün mü? Ne yapıyor? Bir kişi, iki kişi, üç kişi bir grup oluşuyor. Şimdi ona ne diyoruz? Çekirdek grup. Herkes kafasından bir şey söylüyor. Kafasından söylediği fikirler, eksikler, yeterlilikler, yetersizlikler sonunda denk fikri ne yapmış oluyor? Olgunlaşmış oluyor. Şimdi bu fikrin olgunlaşması sonucunda da Bir fikrimiz var. Evet, bir fikrimiz var dedik. Peki bu fikrimizi ne yapacağız? Hadi buyurun, bu fikrimizi projeye dökeceğiz. Yani fikrimizi yazacağız arkadaşlar. En zor işlerden bir tanesi. İnsanlar konuşurlar ama yaz dediğinizde yazamazlar. Şimdi sizlere ödevler verdik. Ödevlerde dedim ki orijinal kendi cümlelerinizle 5 sayfa yazın dedim. Evet. Birçok arkadaşımız 5 cümle bile yazamadı. Nereden? Birilerinin yazdığını getiriyor, kopyalıyor. İşte onları getirip proje diye sun. Olmaz. Kendiniz yazacaksınız. Nasıl yazacaksınız? Aha, buyurun. Buyurun yazın işte 5 sayfa. Hikaye yazar gibi yazmanız gerekiyor. Nasıl olmasını yazmanız gerekiyor. Adım adım yazmanız gerekiyor. Zaman zaman size derslerde, yüz yüze derslerimizde hep anlatmışımdır. Sabah gözünüzü açtınız, yatağınızda uyudunuz, sabahleyin nefis bir uykuyla gözünüzü açtığınızdan itibaren tekrar uyumak için yatağa girdiğiniz ve gözünüzü kapattığınız ana kadar ki olanları yazınız. Yazabilir misiniz? Bakın yazın bakalım kaç sayfa çıkıyor. Bak yazın bakalım ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl bir davranış sergilediniz, ne düşündünüz? Bunları yazabilir misiniz? Buyurun yazın. İşte size bir proje. Bu da bir proje midir? Kesinlikle bir projedir. Sıradan bir günüm diyerek de yazabilirsiniz. Bakın sıradan bir gün. Hatta bununla ilgili rahmetli babam anlatırdı. Derdi ki bir gün derdi, babam çok meraklıydı okumaya. Hep böyle okurmuş. Çok fazla okurlarmış. O zaman okuma çok fazla olmadığı için ne bulduysa okuyor. Bir gün dedi bir kitap geçmiş eline. Büyük bir merakla, heyecanla okumuş, bitirmiş kitabı. Kitabı bitirdikten sonra kitabın en sonunda ne yazıyor? Bu diyor tamamen bir hayal mahsulüdür ve bunu bir gün canım sıkıldığı için, işte eskiden çok kar yağardı. Kar yağdı, kar yağmasının sonucunda evde kaldım. Evde kaldığım için bir günün sonucunda bunları hayata geçirdim diyor. Yani bir gün düşünüyor vatandaş, işte sabah gözünüzü açtığınızdan kapatıncaya kadarki süreçteki olayları roman haline getirmiş. Olur mu? Neden olmaz? Değil mi? Demek ki proje dediğimiz olay, projeyi yazmamız gerekiyor. Yazmazsak proje olur mu? Yazmazsak proje olmaz arkadaşlar.
Projelerin fikirde kalmaması için mutlaka yazılması gerekiyor. Mutlaka bir şekilde dokümana, yani bir doküman haline getirilmesi gerekiyor. Peki projeyi yazdık. Projeyi ortaya koyduk. Bir sayfa, iki sayfa, beş sayfa. O önemli değil. Yazdığımız projeyi ne yapmamız gerekiyor? Birilerine sunmamız gerekiyor. Yani birilerine anlatmamız gerekiyor. Kime? Projeyi nereye vereceksek? Varsayalım ki TÜBİTAK'a proje veriyoruz. Bir araştırma projesi. Vereceğimiz TÜBİTAK formlarını aldık, doldurduk, doldurduk, doldurduk. TÜBİTAK'a ne yaptık? Götürüp vermemiz gerekiyor. Peki projeler ne yapılıyor? Projeler değerlendiriliyor. Yani herkes, bütün projeler alınıyor. Bakın bir sürü proje geliyor. Gelen projeler içinden değerlendiriliyor. Niye göre değerlendiriliyor? Daha önce bunu tekrar tekrar söyledim. Smart olmasına göre değerlendiriliyor. Bakın smart. Smart neydi? Scientific, bilimsel düzeyine göre. Smart bir bileşenin baş harfleri. Scientific düzeyine göre, bilimsel düzeyine göre. Efendim, measurable dediğimiz ölçülebilirlik düzeyine göre. Yani bizim çıktıları ölçebilir miyiz? Buraya bir şey koyduk, bunu ölçebilir miyiz? Örneğin çay içiyoruz. Çaydan bir yudum alıyoruz. Bunu ölçebiliyor muyuz? Bir yudum kaç cc? Bir yudumda ne var? Bunu ölçebiliyor muyuz? Bakın measurable. Yani bunun ölçülebilir bir durumda olması gerekiyor, değil mi? Efendim, achievable dediğimiz ulaşılabilirlik. Yani buradaki sonuçlar, veriler, efendim biz çay ölçeceğiz ama çayda bir yudum ölçeceğiz ama bu yuduma ulaşabilir miyiz? Yudumları test edebilir miyiz? Nedir? Bunu da ne yapmamız gerekiyor? Bakın ölçülebilir ve ulaşılabilir olması gerekiyor. Verilere ulaşabilmeniz gerekiyor. Veri elde edebilmeniz gerekiyor. Veriler nasıl elde edilirdi? Birincil ve ikincil kaynaklardan veriler elde ediliyordu. Verileri bulabilecek miyiz? Düşünüyoruz filan işte Konya'da örnek veriyorum. Takkeli Dağı'nın üstündeki bilmem kalıntılara dair bir araştırma yapacağız. Peki Takkeli Dağı'nın üstündeki kalıntılarla ilgili bir bilgi var mı? Bir araştırma yapacağız ama oradaki bilgilere ulaşabilir miyiz? Değil mi? Ulaşamazsak oradaki öyle bir proje yapmanın bir anlamı yok, değil mi? Bakın ulaşılabilir olması gerekiyor. Efendim ne vardı?
Ölçülebilir, ulaşılabilir ve belirli bir zaman süresi olması gerekiyor. Zamana göre bir süre içermesi gerekiyor. Filan zamandan filan zamana kadar. Yani öğleden, öğle ezanı okunmasından ikindi ezanı okununcaya kadar süre hiç fark etmez. Bunun illa saat olarak verilmesi, gün olarak verilmesi gerekmez. Bunu mevsimsel olarak da verebilirsiniz. Nisan ayından Mayıs ayının sonuna kadar ya da ilkbahar ayları boyunca, yaz boyunca gibi. Mesela İngilizler bir araştırma yapmışlar. Dünyadaki mevsimlerin geciktiğinden bahsediyorlar. Nasıl ölçüyorlar bunu? Zaman tamamen mevsimlerle ölçüyorlar. Yani illa bir gün, saat, ay olarak vermek gerekmiyor. Hafta olarak vermek gerekmiyor. Bazı şeyleri zaman olarak da verilebiliyor arkadaşlar. Onun için bunlar önemli. Buna göre değerlendiriliyor projeler. Projeler değerlendirildikten sonra bakın içinden bir tanesi seçiliyor. Seçilen projenin kabulü diyor. Seçilen projenin kabulü gerçekleştikten sonra artık o projenin yapımı aşamasına geçiliyor. Sözleşme imzalanıyor. İmzalanan sözleşmeye göre artık o projenin yürütülmesi, o projenin geliştirilmesi, o projenin içeriklerine göre, o projenin içindeki basamaklara göre, biliyorsunuz bu basamakları ödev olarak vermiştim. Basamaklara göre, iş planlarına göre ne yapılıyor? Gerçekleştiriliyor, gerçekleştiriliyor. Nihayetinde deniyor ki bitti. Yani son noktayı ne yapıyorsunuz? Koyuyorsunuz. Sonlandırılması diyoruz. Peki proje bitti. Bir düşüncemiz vardı. Bu düşüncemizin sonucunda gerçekleştirdik. Projeyi yaptık. Bittik. Bittikten sonra ne yapıyoruz? Bakın çok önemli bir olay. Biz de işte en büyük handikaplardan bir tanesi projelerimiz bittikten sonra ne yapılıyor? Projelerimiz ne yazık ki tanıtılmasında ve yayılmasında eksiklikler var. Onlarca yüksek lisans tezimiz var. Onlarca doktora tezimiz var. Onlarca araştırmamız var. Ama ne yazık ki bu araştırmaların, bu tezlerin, bu fikirlerin, bu düşüncelerin yayılması anlamında sıkıntılar var. Demek ki yayılmalarda sıkıntı var. Yani bunları ne yapmamız gerekiyor? Bunları introduce etmemiz gerekiyor. Kime tanıtmamız gerekiyor? Kime? Hedef kitlemize, kime hedeflediyse proje. Örneğin doktorlar hedeflediyse doktorlara, sağlık çalışanlarını hedeflediyse sağlık çalışanlara, polisleri hedeflediyse polislere bu projenin bakın böyle böyle bir araştırma yaptık. Sonucunda böyle böyle sonuçlar bulduk. Bu sonucunda şöyle şöyle çıktıları var diye tanıtılması gerekiyor. Şimdi projeleri Bu projenin aşamalarını söyledikten sonra peki projelendirmede neler var? Projede ne içerir? Mesela projelerin bir amacı var. Her projede mutlaka bir amaç olması gerekiyor. Eğer projenin amacı yoksa en büyük sıkıntılardan bir tanesidir. Projelerin projelendirme dediğimiz bir amacının olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Eğer proje amaçları yoksa projeler eksik kalmış demektir. O nedenle projelerin mutlaka bir amacı olur. Dedik, nerede kaldık? Şurada. Evet. Projelerde mutlaka bir hedef olur. Başarı ölçütleri olur. Nereden nereye gidilecek, ne yapılacak, bunlar olur. Mutlaka bunun için ölçülebilir dediğimiz kavramlar ortaya çıkıyor. Projelerde mutlaka bir arge olur. Yani yenilikler, yenilikçi tarafı olur. Yani her projenin mutlaka bir yenilikçi tarafı olması gerekir. Projenin içinde iş paketleri olur. Yani iş tanımları olur. Projenin içinde bir organizasyon şeması olur. Yani projelerin içinde kim, ne yapıyor, nasıl yapıyor, nasıl davranıyor, bunlar da olur. Projenin öngörüleri olur. Projenin bütçesi olur ve projenin bir sonucu olur. Mutlaka bir sonucu olur. Biz işte A bitkisine şöyle bir gübre verdik. Bu gübre A bitkisinin verimini artıracak mı, artırmayacak mı? Az mı artıracak, çok mu artıracak? Ya da etkisi var mı, yok mu? Bakın bu da bir proje. Biz bunu belirli koşullar altında projelendirdiğimizde sonuçta ne bulacağız? Bu gübre bu bitkinin verimine etki etti, bir sonuç. Şu kadar etki etti. Sonucun ölçülebilirliği. Etki etmedi, bir sonuç. Bakın etki etmesi bir sonuç, etmemesi diğer bir sonuç arkadaşlar. Her ikisi de nedir? Projenin bir çıktısıdır. Her ikisi de doğrudur. Yani dolayısıyla projelerde biz illa bir sonuca varacağız diye, sonucu ispatlayacağız diye bir proje yapmayız. Projeleri bazı sonuçları da bilmek için de ne yaparız? Projeler yaparız. Onun için projelerin mutlaka nesi olması gerekiyor? Bu aşamalarının olması gerekiyor. Peki proje planlarında ne vardır? Proje planı ve takvimlerini projenin mutlaka Bir planı vardır. Yani bunu planı işte şu zamanda şunu yapacağım, bu zamanda bunu yapacağım, şöyle hareket edeceğim, bunu yapacağım gibi. Ve mutlaka bir planı vardır. Şu tarihte başlayacak, şuraya kadar gidecek, şunu araştırılacak gibi bir planı da vardır. Şimdi projelerde çalışma alanları var. 6 ortak aşama var. CPM proje döngü yönetimi diye bir proje sistemi var arkadaşlar. Projelerin hazırlanmasında hatırlarsanız ilk hafta dersinde zannedersem projeleri tanıtmıştım size. Hangi tür projeler var demiştim. Hibe projeleri var, araştırma projeleri var, yardım projeleri var, efendim iş yapma projeleri var. Bir dükkan açma projesi de bir projedir. Bir işte yeni yatırım yapma, yatırımı geliştirme, ilerletme gibi birçok proje vardı. Bu projelerden bahsetmiştim. Projelerde bu nedenle farklı yöntemler var. Bunlardan bir tanesi de mesela fizibilite projeleri var, CPM projeleri var. CPM dediğimiz Project Cycle Management dediğimiz projeler var. Yani projelerin döngü yönetimi dediğimiz yönetimler de var. Yani farklı bir takım proje şekilleri var. Ama bütün projelerde şunlar var. Tüm faaliyet ve işlemlerin tanımlanması var.